Sana mektup yazmalıyım. Çünkü yer gök katlanıp zarfa doldu. Gözün yüzümde sefere çıkmalı. Tutmalısın ciğerimin köşesinden. Sarılmalıyım sevdiğim. Nefesinin melteminde közüm parlamalı. Anlatacaklarım var. Kalbimden düşürme beni. Çalıyorum biliyor musun? İçli içli çalıyorum bakışını. Kocaman, sırrı dökülmüş ayna gibi ben de görüyorum seni. Çek içini, göğsüne daha yakın tut. Aslında uzunca yazmaların sevdalılarından değilim. Bir çırpıda söylenen seni çok seviyorum cümlesini kavrayamamam aşındırıyor elimin altında basamakları. Uzun bu harflerin gölgesi. Bu dünyadan başka şansımız yok biliyorsun değil mi? O hayran olduğumuz mavinin aslısı yok. Tutunamayız. Adını bildiğimiz yıldızlar inan tanımaz bizi. Hangi kuş kanadını bağışlar bize? Ve ben bütün çöllere dualarla yağmur yağdırdım. Dualarıma küfretmesinler diye inancımı sakladım. Yarın çıkmalı yola. Yarın elinde olmalıyım. Sarılmalısın. Hiçbir yere sığmayan ben zarfa sığdım. Hiçbir yere, hiçbir yere sığmayan ben zarfa sığdım.